Selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle birlikte ufaktan böyle bir vlog tarzı bir şey çekeceğiz. Kitap fuarına gidiyoruz. Yine kameramanımız Emir orada.
Heyecanlıyım.
Efe kardeşim de burada. İsterseniz ufaktan geçelim. Emir'in kameramanın babasına yakalandık. Şu an o bizi götürüyor. Emir'in ağzına sıçtı. Evet gençler. Şu anda kitap fuarına geldik.
Çek kameraman.
Çek kameraman.
Tamam dön bize.
Bu arada daha yeni inanılmaz derecede böyle stresli bir an yaşadık.
Yusuf Yusuf'tuk.
Yusuf Yusuf'tuk. Emir'in babası yakaladı kameramanın ama o anlara keşke kaydetseydi de kendi kameraman olduğu için kaydetmemeyi tercih etti.
Bir de ayrıyeten biz de detaylı bir çekim yapabilmeyi isterdik.
Buradan
Ama detaylı çekim yapsaydık detaylı döverdi herhalde babası.
evet.
<coughs>
Şimdi kaç kişi vardır ki içeride tahmini?
Çok kişi.
Çok kişi.
Yani buradan dümdüz gidiyorsun.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
İleride bir girişi var.
Belki röportaj falan da yapabiliriz.
Girişi. Röportaj mı?
Aynen.
Sarar da bizi sarmıyor herhalde.
Devletin gidişatı hakkındaki düşünceleriniz neler?
Ona girme, ona girme, ona girme.
Ona girmeyelim. Şu dayıya sorma mı?
Boş.
İşler nasıl?
<laughs>
Yani stres dolu anlar, şu an kapının önündeyiz ve içerisi çok kalabalık. Umarım ters bir tepki almayız çünkü. <laughs> Adana'dayız arkadaşlar. Her an her şey olabilir ya. <laughs> Burada.
Yani dün içeride
Hani bir an gelip bir tanesi Efe şu
mesela torpil patlattılar, ben dün buradaydım tekrardan.
Oğlum adamı niye çekiyorsun? Mal mısın sen? Buradan bize, seyircilere en çok önerdiğin kitap hangisi?
Seyircilere en çok önerdiğim kitap kesinlikle Medida'dır. Yayın evimizin kurucusu Hatice İbil'in kendi kitabıdır. Kaçıncı baskısını tüketmiştik hocam? Üçüncü baskısını tükettik. Bu yeni baskısı. Yeni sipariş ettik, geldi. 2 gün oldu hatta geleli ve bu kadar kaldı ve daha fazla sipariş etmiştik, öyle söyleyelim.
Çok iyi. Peki abi bunların şu anda satış fiyatı ne kadar?
Satış fiyatı şu an fuarda 100 TL. Fuara özel olarak, evet.
100 TL. Fuara özel olarak.
Aynen öyle. Normalde internette daha fazla alırsınız ama fuara özel, okuyucularımıza özel daha rahat ulaşabilsinler diye buraya 100 TL'ye koyduk. Konusuna şöyle kısaca bahsedeyim. Anaerkil bir toplum düşünün. Kadınlar dünyayı yönetiyor. Erkeklere isim konulması ve okuma yazma öğrenmeleri gibi şeyler yasak. Bu kitapta. Ve hatta şöyle söyleyeyim, bazı festivaller var. O festivallerde kadınlar erkekleri asarak eğleniyorlar hatta. <laughs> Aynen öyle.
Oo.
Ondan sonra ana karakterimizde Medida bir erkek kardeşi var. Ve o erkek kardeşinin başına bir şeyler geliyor. Spoiler vermeyelim sizlere.
Tamam.
Ve diyor ki artık benim diyor bu Düzene diyor bir başkaldırıda bulunmam lazım diyor ve bir başkaldırıda bulunuyor. Kitabımız tamamıyla bunu anlatıyor aslında.
Peki abi bu kitabı izleyicilere hediye etmek ister misin? Çekiliş.
Benden hediye olsun çekilişte bir tane.
<laughs> Tamamdır. Arkadaşlar aşağıya bir arkadaşınızı yoruma etiketliyorsunuz. Ardından videoya like atıp beğenip abone oluyorsunuz. Bu kitabı sizlere çekilişle hediye arkadaşlar. İsminiz neydi?
Beril.
Kaç yaşındayız?
22 yaşındayım.
22 yaşındasınız. Öncelikle kitap fuarında biz gördük siz bayağı ilgilisiniz. Bakıyorsunuz kitaplara falan. Seversiniz galiba kitapları.
Tabii seviyorum.
Peki kitap fuarı sizin beklentilerinizi karşıladı mı veyahut da ne olsaydı daha iyi olabilirdi? Sizlerin düşüncelerini, fikirlerini alabilir miyiz?
Ya bu konuda herkesin ortak bir şikayeti vardır diye düşünüyorum ama bu sizin ne kadar elinizde bilmiyorum. Ya fiyatlar tabii çok pahalılaştı. Hani kitaplar artık hani alırken iki kere düşünüyoruz. Önceden aldığım kitapların arkasındaki fiyat etiketlerine baktığım zaman şok oluyorum bazen. Onun dışında açıkçası bu birazcık aslında tartışmaya açık ama kitap fuarının yarısı test kitaplarından oluşuyor. Belki daha fazla yayın evi olsa daha iyi olur mu?
Evet.
Ama şimdi tabii test çözen de çok büyük bir kesim var. O yüzden bir şey diyemiyorum. Onun dışında aslında çok bir şikayetim yok. Kitap okuyan da çok yok zaten.
<laughs> Evet, biraz öyle.
<laughs> Hani o yüzden çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum bu sorunların.
Peki sizlerin buradan izleyicilere veyahut da yetkili kişilere söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Şuraya mı bakayım?
Aynen oraya bakabilirsiniz.
<laughs>
Fark etmez. Fiyat hakkında olur, farklı şeyler hakkında olur. Nasıl?
Ya fiyat hakkında söylenebilecek her şey söylenmiştir zaten. O yüzden ben bu konuda yorum yapmayayım ama umarım daha çok kitap okuruz. Hani daha çok gençleri kitap okumaya teşvik ederiz. Ve artık daha çok kitap okumaya zamanımız olur. Çünkü yani endişelenmekten, hayat, yaşam hakkında endişelenmekten kitap okumaya vaktimiz de kalmıyor birazcık. Hani biraz daha yaşanılabilir, rahat bir ülke olsaydı belki daha çok kitap okuyabilirdik sanırım.
Teşekkürler Beril Hanım katılım sağladığınız için.
Teşekkür ederim. Ben sağ olun.
Neler neler.
Bence hani büyüklüğü falan iyi. Çoğu yayın da var. Hani beklentime karşı yok onda. Ama bence fiyatları daha uygun olabilirdi. Sonuçta internette de hani kitapları bulabiliyoruz. Daha uygun ama. Bir tık daha uygun olsa daha iyi olur bence. Aynen. Kitaplar çoğu internettekinden daha pahalı fiyata satılıyor. Fuar olmasının bir amacı kalmıyor yani.
Değil mi? Bence de. Peki buradan izleyicilere veyahut da yetkili kişilere söylemek istediğiniz neler vardır?
Ben yani her sene geliyorum kitap fuarına.
Bir öğrenci olarak söyleyeyim. Yani öğrenci olarak istekleriniz, hani genel olarak.
Genel olarak bir istem yok ama öğrenciler yani söylemek istediğim gelip bence kesinlikle görmeliler. Hani kitapların hepsini bir arada görebileceğimiz bir yer sonuç olarak ve çoğunda çalışanlar falan çok yardımcı oluyorlar kitapları tanıtmada falan mesela. O konuda hani aramasanız bile <laughs> bulabileceğiniz kitaplar falan çıkıyor. O konuda güzel oluyor. Senin bir şey söylemek istediğin bir şey yok.
<laughs> Tamam o zaman çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Üzere ARNOXER izleyicilerine diye bir imzasını aldık. Çok teşekkür ediyoruz abi tekrardan. İnşallah daha iyi yerlere, daha güzel zamanlara.
Tanıştığımıza memnun oldum abi.
<laughs> Çok teşekkür ederiz abi, sağ olun.
İnşallah abi.
Ben şimdi son günü galiba. İlk kez geldim.
Evet.
Yani arkadaşım gelmişti işte. Ama fiyatlar iyi. Şu anda test kitabı aldım. Fiyatı çok iyiydi. Yani iyi fiyatları bana göre. Kitapları da iyi.
Yani şöyle, genelde fiyat konusunda birkaç kişiyle daha röportaj yaptık. Hepsi aynı şeyden şikayetçi. Fiyatların yüksek olduğundan, işte internette neredeyse internetteki fiyatlarla aynı fiyatta olduğundan, bahsediyorlar. Bu konu hakkında galiba
Ben sadece test kitabı aldım. Bunun fiyatı iyiydi. Diğer kitaplara çok bakmadım.
anladım. Peki bundan sonraki kitap fuarlarında ne görmek istersiniz? Veyahut da
Yazarlar gelmemişti.
bugün gelmediler.
Yani duyduklarıma göre önceki günlerde de
Yani dün geldiğimde bir iki tane yazar vardı. İsimlerini hatırlamıyorum ama.
bir iki tane vardı işte.
Yani o dün geldiğimde.
Evet.
Tamamdır.
Aynen.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
İyi günler.
Evet. Biz kitap fuarına niye geldik? Niye röportaj yaptık? Niye şey yaptık? Hiçbir fikrimiz yok. Ama eğlenceli bir video oldu ya. Güzeldi. İnsanlarla röportaj yapmak falan hoştu.
İyiydi. Konuş, sohbet.
Aynen. Bir de bu kitapları falan hediye edeceğiz biz sizlere.
Evet.
Dediğimiz gibi iki tane kitabımız var şu anda. Aşağıdan takip edip like atıp bir tane arkadaşınıza etiketlerseniz dediğimiz gibi kitaplarımızı yollayacağız. Her ne kadar şu anda 45 abone olsak da ben biliyorum, güveniyorum size, siz bizi yükselteceksiniz, bizi başaracağız.
Başaracağız.
Ya bu kanal belirli bir kanal değil arkadaşım. Ben burada şimdi insanların bazı tepkileri oldu. Buna yönelik bir açıklama yapacağım. Ben bu kanalda röportaj da yapacağım. Ben bu kanalda vlog da çekeceğim. Ben bu kanalda siyasi yorumlar da alacağım.
Ya babacığım bu çok uzatıyor. Kısacası her boku yapıyoruz biz abi.
Aynen, biz her bokolokuz.
O nasıl bir terim lan? İlk defa duydum ben.
Bence mükemmel. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bırak artık elimi.
Kendinize iyi bakın.
Elimi bırak.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Bırak elimi.
Görüşmek üzere.
Lan.